Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayız. Karizmatik ve yakışıklı oyuncumuz Alp Navruz'dan gelen yeni fotoğrafları, yeni kareleri, karizmatik fotoğrafları sizler için yine video halinde bir araya topladık. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Eğer sona kadar izleyip beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yazmayı unutmayın lütfen. Bizler de sizler için çalışıyoruz. Sizlerin hoş yorumlarınız bizim için çok önemli. Alp Navruz ve Alp Navruz'un yeni dizisi Yürek Çıkmazı'na dair yenilikleri kanalımızdan yayınlıyoruz. Yayınlamaya da devam edeceğiz. Yenilikleri kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olup zil butonunu açık tutabilirsiniz. Arkadaşlar şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar ama videom devam ediyor. Sizlere iyi seyirler dilerim. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.